كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Kıymetli kardeşlerimiz, hepinizin malum üzere dün saat öğlen 2 sularında Menzil Şeyhi Seyyid Gavs Kutup Seyyid Abdülbaki Hazretlerimiz, Gavs Hazretlerimiz rahmeti Rahman'a kavuştu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, yani dedesine kavuştu. Dün zaten vefat haberini alır almaz acil bir yayın açtık, canlı yayın açtık. Siz kardeşlerimizi ve onu sevenlerini haberdar edebilmek için. Ve kardeşler, şimdi cenazesiyle alakalı birkaç kelime konuşacağım. Lakin ondan önce söylemem gereken bir şeyler var. Dün ben o canlı yayında dedim ki, bakın dedim kafirler, bakın dedim zındıklar, bakın dedim alçak şerefsiz haysiyetsizler. Eğer dedim Gavs Hazretlerimizin vefatından sonra ağzını açan olursa, dengesiz terbiyesiz konuşan olursa dedim büyük konuşacağım, kötü konuşacağım. Şimdi Gavs Hazretlerimizin vefatından sonra Twitter'da, YouTube'da, Instagram'da sevinç naraları atan, haysiyet, şeref, namus yoksunu, karakter yoksunu mahluklar. Gavs Hazretlerimiz dedesine kavuştu. Onun için aslında bir bayram oldu. Biz hüzünlendik. İnsan olarak hüzünlendik. Üzüldük, ağladık. Ama siz bir Allah dostunun, bir peygamber torununun ölmesine sevindiniz ya, neredeyse göbek attınız ya, Rabbim Celle Celaluhu bunun bedelini hem bu dünyada hem ahirette sizin burnunuzdan fitil fitil getirecek. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Sizde çünkü namus, şeref, haysiyet olmadığı için siz sevinirsiniz. İsim vermeyeceğim. İsim vermeyeceğim. Onlar hepsi kendini biliyor. Vahabiler, Selefiler, Kemalistler, ateistler, deistler, Marksistler, Leninistler, PKK'lılar hepsi sevindi. Sevinin bakalım. Nereye kadar sevineceksiniz? Rabbimiz ne diyor? فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye bu gidiş? Nereye gidiyorsunuz? Nereye kadar? Şimdi gelelim Gavs Hazretlerimizin cenazesine. Arkadaşlar dün Pendik'te Gavs Hazretlerimizin cenaze namazı kılındı. İstanbul'da kılındı hastaneden sonra ve karayolu ile Adıyaman'a, menzile cenaze gitti. Menzilde mahşeri bir kalabalık, yüz binlerce insan akın akın. Hatta oraya giden araçların otoparktaki görüntüsü bile arkadaşım birilerini korkuttu. Evet.
Gavs Hazretlerimizin cenazesinden korktular. Onları korkutan görüntüler çıktı ortaya. Evet arkadaşlar. Lafımızı ters anlamayın ha. Zındıkları korkutan görüntüler çıktı ortaya. Bir tanesi yorum yapmış, video paylaşmış, bilmem bir şey yapmış. Ya nasıl olabilir de böyle bir insanın işte bu kadar kalabalık cenazesi olur. Korkuyorlar arkadaşlar, korkuyorlar. Nasıl ki Mahmud Efendi Hazretlerimizin cenazesinde yine korktular. Tabii milyonları görünce korktular. Aynı şekilde Gavs Hazretlerimizin cenazesindeki kalabalığı görünüyor. Ya zaten araç kalabalığı, sadece oraya giden araçların kalabalığı bile bunları korkutmaya etti. Yüz binler akın etti. Menzil sokaklarına taştı. Zındıklar, kafirler korkuyor Müslümanların kalabalığından. Elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Çok çocuk yapın çünkü ben dedi mahşerde ümmetimin kalabalığıyla dedi övüneceğim. Allah Allah. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile ümmetinin kalabalıklığından övüneceğim diyor. Bizim de cenazelerimizin kalabalıklığı elhamdülillah kafirlerin kalbine korku salıyor. Evet. Gavs Hazretlerimizin cenazesindeki kafirleri, zındıkları korkutan görüntüler elhamdülillah hem bizim göğsümüzü kabarttı. Lakin bak, üzüldük, onu söylüyoruz arkadaşlar. Üzüldük. Çok ağladık. Ama Gavs Hazretlerimiz adına sevindik. Dedesine kavuştu. Rabbine kavuştu. He, ben cenazesine katılamadım. Niye katılamadım? Uçak bileti bulamadım arkadaşlar. Uçak bileti bulamadım. Dün gece Türk Hava Yolları'na baktım, bulamadım. Hepsi dolu gösteriyor. Hafta sonu gitmeye niyetlendim. Hafta sonu da gidiş var, dönüş göstermiyor. Ben de Rabbim nasip ederse en kısa zamanda inşallah Adıyaman'a, Gavs Hazretlerimizin kabri şerifine inşallah ziyaret etmeye niyetlendim. Rabbim Celle Celaluhu niyetimi kabul eylesin. Rabbim Celle Celaluhu şefaatlerine nail eylesin. Bir daha söylüyorum. Bizim için, Müslümanlar için aslında ölüm bir düğündür, kavuşmadır, Rabbine kavuşmadır, efendisine kavuşmadır. Ama tabii ki de üzülüyoruz. Merhamettendir. Sevdiğinden ayrılıyorsun. Onun bedenini bir daha göremeyeceksin. Toprak altına girecek. İnsani olarak üzülüyoruz. Ama bir daha söylüyorum. Bizim hüznümüz kafirlerin neşesi olamaz. Siz sevinin. Siz göbek atın utanmazsanız. Siz bilmem neler yapın. Ama bedelini ağır ödeyeceksiniz. Rabbim Celle Celaluhu'nun dostuna, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torununa bu haince, bu alçakça sevinme şekliyle bak başınıza ne bedeller gelecek. Rabbim Celle Celaluhu neler çektirecek neler. Sevinin bakalım.
Rabbim Celle Celaluhu Gavs Hazretlerimizin yolundan gidenlere sabır versin. Rabbim Celle Celaluhu yolundan gidenlere Rabbim ne hayırlı muratları varsa nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri de büyüklerin yolundan ayırmasın. Şeyhlerimizin yolundan ayırmasın. Rabbim Celle Celaluhu onlara layık muhibban eylesin. Rabbim Celle Celaluhu dostlarını yanına geç alsın diye dua ederim. Çünkü hani bakın birer birer vefat ediyorlar. Konyevi Hazretleri vefat etti. Mahmud Efendi Hazretlerimiz vefat etti. Gavs Hazretlerimiz vefat etti. Birer birer gidiyorlar. Evet arkadaşlar. Birer birer gidiyorlar. Biz ortada kalıyoruz. Biz başsız kalıyoruz. Rabbim Celle Celaluhu bizi dostlarından dünyada da ahirette de ayırmasın. Rabbim Celle Celaluhu sevenlerinin sayısını arttırsın. Bizim her zaman söylediğimiz bir söz var. Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin söylediği söz nedir arkadaşlar? Hiçbir amelime güvenmiyorum ama Allah'ın düşmanlarına düşmanlığım var diye bir sözü var. Biz de Allah Celle Celaluhu'nun düşmanlarına, Allah Celle Celaluhu'nun peygamberlerinin, sahabelerinin, dostlarının düşmanlığına düşmanlığımız var. Rabbim Celle Celaluhu bu sebepten bizim günahlarımızı affeylesin. Rabbim Celle Celaluhu bu sebepten inşallah bizi günahlarımızı silsin, cennetine cemalle müşerref eylesin. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.